Metanoia TV'den herkese merhabalar. Bugün sizlere çok enteresan bir şifalandırma yöntemi anlatacağım. HO'OPONOPONO. Adı da kendisi de gerçekten çok enteresan. Fakat dışarıdan böyle çok enteresan görünse de uygulaması aşırı basit ama etkisi de bir o kadar güzel olan bir teknik. Hazırsanız, siz de bu tekniği merak ediyorsanız introdan sonra buluşalım. Introyu izlerken kanalımı takip etmeyi hatırlayın. Bu yöntem Hawaii'li şifacıların kullandığı, aslında bir doktorun, Hawaii'li bir doktorun, terapistin keşfettiği ve Joe Vitale'nin de Zero Limit kitabında yazdığı ve anlattığı bir teknik. Yöntemi ilk duyduğumda aslında isminden de kaynaklı bana da birazcık tuhaf gelmişti ki bu alanın içinde olmama rağmen birazcık ön yargılı bakmıştım. Ama beni az çok tanıdınız. Ben emin olmadığım, mantığına oturtmadığım, böyle güzelce araştırmadığım ve uygulamadığım, emin olmadığım hiçbir şey sizlere anlatmıyorum. HO'OPONOPONO kelime anlamı olarak baktığında Havai dilinde doğruyu yap anlamına geliyormuş. Ve teknik sadece ve sadece 4 tane cümleden oluşuyor. Bu cümleler: seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet ve teşekkür ederim cümleleri. Bu cümleler, evet, teknik sadece bu cümleleri tekrarlamaktan geçiyor. Şimdi muhtemelen ilk defa <laughs> duyanlar bu ne demeyin, lütfen benimle kalın, mantığını anlatacağım. Bunu anlamak için önce şunu kabul etmemiz gerekiyor. Hayatımızda oluşturduğumuz, karşılaştığım her şey benim yansımam ve yaşadığım her şey benim sorumluluğum. Eğer bunu kabul ediyorsanız her şeyin dışarıdan kaynaklı olduğu, suçlusu olduğu, sizin dışınızdan her şeyin geliştiğini düşünüyorsanız bu teknik çok da size göre olmayabilir. Hatta zaten diğer teknikler de bu şekilde çalışıyor. Eğer böyle düşünüyorsanız da zaten kurban bilinci olan videolarıma sizi daha öncesinde yönlendirebilirim. Evet, zaten konu burada suçlu aramak vesaire değil. Sorumluluk, hayatımızın sorumluluğu almak. Bu yöntemde ilk kabul etmemiz gereken, hayatında bir şeyleri değiştirmen gerekiyorsa öncelikle kendi içini değiştirmen. Çünkü içinin yansıması dış dünya. O nedenle bu cümlelere bakış açısına şu şekilde yaklaşıyoruz. Şu şekilde daha kabul edilebilir ve mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Öncelikli olarak seni seviyorum diyoruz. Sevgi diliyle çalışmaya başlıyoruz. Sevgi dilini hayatımıza çekiyoruz. Sonra özür dilerim de. Burada aslında yaşadığım her neyse benim yüzümden oluyor. Yani benim içimde bir yerlerde bu konularla ilgili çözmem gereken bir şeylerden kaynaklı. Bu nedenle de lütfen beni affet bunları yarattığım için diyoruz. Ve bana yaşattığın, bunu yaşattığın için, bunu çözmeme imkan verdiğin için de teşekkür ederim diyoruz. Ve yine özrümü kabul ettiğin için de teşekkür ederim diyoruz. Aslında tamamen tekniğin özü bu. Peki bu cümleleri neye, kime söylüyoruz? Çünkü muhtemelen bir olay yaşamışızdır ve bu olayın da üzülen taraf bizizdir. Muhtemelen çok kendimizi haklı görüyoruzdur ve neden ben özür dileyeyim ki, <laughs> neden teşekkür edeyim ki diye düşünebilirsiniz. Burada aslında bu cümleleri biz evet kişiye de söyleyebiliriz, bir olaya da, yaşadığımız olaya da, deneyime de söyleyebiliriz, kendi içsel programımıza da söyleyebiliriz, evrene, yaradana da söyleyebiliriz. Bu tamamen sizin seçiminiz olan bir şey ama sonucunda <laughs> hangisini uygularsanız uygulayın hepsi sizi aynı sonuca getirecektir. Burada önemli olan en başta da söylediğim gibi o deneyimi kendi içsel sürecimizle ilgili olduğunu bilmemiz. Sonucunda da bunun için bizim kendi içimizi temizlediğimizi anlamamız ve bilmemiz esas olan. Aynı mesela affetme çalışmalarında olduğu gibi de düşünebilirsiniz. Affetmenin mantığı da bu şekilde çalışır değil mi? Bazı kişiler ben o kişiyi neden affedeceğim der. Aslında biz o kişiyi affetmeyi kendimiz için, kendi iyiliğimiz için, onun yüklerini taşımamak için yaparız. Bu teknik de biraz aynı mantıkta çalışıyor. Öyküsüne de kısaca gireyim. Hawaii'de bir grup akıl hastası suçlu koğuşu var. Gerçekten iflah olmaz bir grup. Onları hiç görmeden, yani birebir hiçbir çalışma yapmadan tedavi eden doktor, bu doktorun ismi de birazcık değişik, bunu not almıştım, okuyacağım. Doktor Ihale Akala Hevlin isimli bir terapist. Bu terapist bu atandığı hastanede bu deneyimi kendine neden çektiğini, kendisi içinde de demek ki bunları yaratabilecek bazı programlar olduğunu keşfediyor ve bu çalışmayı uyguluyor. Yani onlar benim hayatımdaysa onları benim hayatıma getiren bazı programlar var bende de diye düşünüyor. Yani farkındalığa bakar mısınız? Sonra kendini bu cümleler ile iyileştiriyor ve ilginç bir şekilde hastalar da iyileşiyor ve bu durum çok fazla dikkat çekiyor ve sonra tüm Hawaii'li şifacılar da bu tekniği kullanmaya başlıyor ve sonra da dünyaya yayılıyor.
Burada şunları hatırlayalım istiyorum. Tüm dünya bizimle ilgili ve bizim yaratımımız. Çektiğimiz deneyimlerle ilgili görmemiz gereken bir şeyler vardır, muhakkak vardır. Etrafımızda olan her şey bize aynalık yapıyor. O yüzden önce kendimizi iyileştiriyoruz ve dediğim gibi bu teknik de bununla çok işe yarayan bir teknik. Biz insanlar olarak sadece kendi yaptıklarımızdan ve düşündüklerimizden sorumlu değiliz. Aslında kendi yansımamızdan olan her şeyden sorumluyuz. Teknikle ilgili daha detaylı bilgi almak için Joe Vitale'nin Zero Limit kitabını okuyabilirsiniz. Orada çok çok detaylı, çok çok ekstra bilgileri de var. Hatta o da mesela sorumluluk konusunda bu doktorun kendinin bakış açısını değiştirdiğini geniş geniş anlatır. Dediğim gibi tekniği uygulayın. Zaten hiçbir zorluğu yok. Sadece seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet ve teşekkür ederim cümlelerini arka arkaya tekrarlıyoruz. Ve günlük bir iş yaparken bile, örneğin çamaşır asarken bile bunu uygulayabiliriz. Ben hayatımda geri dönüşlerini aldım. Bu yüzden de paylaştım. Eğer uygulayıp siz de dönüşümlerinizi paylaşmak isterseniz yorumlarda buluşalım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, esen kalın.